XIAOMI F Pro T V'de profil simgesi ve adını değiştirmeyi göstereceğim. Öncelikle ana sayfadan profil simgenize gidin. Ardından profil simgenizin altındaki kalem simgesini seçin. Sonra ilk alana yeni adınızı girin. Ekran klavyesini kullanabilir ya da bu Q R kodunu tarayarak kolaylıkla akıllı telefon klavyesini kullanabilirsiniz. Eğer sizde ya da eğer akıllı telefonunuzda zaten bir Fire T V uygulaması varsa klavyenizi oradan da etkinleştirebilirsiniz. Tamam, neredeyse bitti. Şimdi yeni profil adımızı uygulamak için ileriye dokunalım. Eğer profil simgenizi değiştirmek isterseniz buradan mevcut olanlardan birini seçebilirsiniz. Size en uygun olanı seçin ve ardından kaydeti seçin. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.